Teknotorite'den herkese merhaba. Teknoloji ve bilim dünyasından haberler yanı sıra teknoloji alanında faaliyet gösteren kuruluşların üst düzey yöneticilerinin ve deneyimli teknoloji gazetecilerinin içeriklerine web sitemizden erişim sağlayabilirsiniz. Coca-Cola'nın bir Temmuz itibariyle sosyal medya platformlarındaki tüm dijital reklamlarını otuz gün boyunca durduracağını açıklamasının ardından Facebook ve Instagram'daki nefret söylemlerini destekleyen yapıya tepki için aralarında Starbucks, Honda ve Hershey's'in de yer aldığı firmalar boykota destek verdiğini duyurdu. Coca-Cola'dan önce Unilever ve Verizon sosyal medya devlerinin nefret söyleminden faydalanarak gelir elde etmeyi amaçlamaları konusunda boykot etmeye başlamıştı. Büyük firmaların boykot hareketi adeta bir domino etkisi oluşturarak sürece yeni devlerin de katılmasını sağlamış oldu. Son olarak geçtiğimiz pazar günü resmi bir blog yazısı yayınlayan kahve markası Starbucks da sosyal medyaya reklam vermeyeceğini duyurdu. Hindistan aralarında TikTok'un da bulunduğu elli dokuz Çin menşei uygulamayı ülkesinde yasakladığını açıkladı. Karar iki ülke arasındaki ilişkilerin gerilmesiyle alındı. Hindistan Bilgi Teknolojileri Bakanlığı kullanımına yasakladığı elli dokuz uygulamanın ülkesinin bütünlüğü ve egemenliğini tehdit ettiğini açıklarken bazı uygulamaların kullanıcıların verilerini izinsiz biçimde Hindistan dışındaki sunuculara depoladığını belirtiyor. Uygulamaların banlanma kararı iki ülke arasındaki sınır bölgede yaşanan çatışma sonrasında yirmi Hintli askerin hayatını kaybetmesiyle geldi. Koronavirüs pandemisiyle kapalı alanların hijyenik tutulması kritik öneme sahip hale geldi. Ancak depo ve dağıtım alanları gibi kapalı alanların temizliği aynı zamanda risk teşkil edebiliyor. M I T tarafından geliştirilen bu robot ise ultraviyole ışık yardımıyla insana gerek duymaksızın yüzeylerdeki mikroorganizmaları önemli ölçüde temizliyor. Şu an için uzaktan kontrol edilen robotun yakın gelecekte otonom olarak çalışması mümkün hale gelecek. Yapılan açıklamaya göre robot otuz dakika içerisinde iki bin beş yüz metrekarelik bir alanı dezenfekte edebiliyor. Fortune beş yüz, Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketini belirledi. Tüpraş seksen dokuz nokta altı milyar liralık net satış geliriyle birinciliğini korudu. kırk binin üzerinde çalışanı ve sekiz bin altı yüz kırk mağazasıyla Türkiye'nin dört bir yanında faaliyet gösteren BİM'in altıncı sıradan girdiği listede net satışlarını yüzde yirmi dört nokta dört arttırarak kırk nokta iki milyar T L'ye çıkardığı açıklandı. Ford Otomotiv otuz dokuz nokta iki milyar liralık net satış geliriyle Fortune beş yüz Türkiye listesinde yedinci sırada yer alırken, Ahlatçı Kuyumculuk listeye otuz dört nokta yedi milyar liralık net satış geliriyle sekizinci sırada, Arçelik otuz bir nokta dokuz milyar liralık geliriyle dokuzuncu sırada, R C Rönesans İnşaat ise yirmi sekiz nokta yedi milyar liralık net satış geliriyle onuncu sıradan listeye dahil oldu. Teknotorite'den bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere.